Bunlar sizin için.
Çok güzeller. Şahin Bey çok teşekkür ederim.
Rica ederim. De ben şey için gelmiştim.
Ha, ben ceketinizi temizlettim. Hemen getireyim.
Yok yok, onun için gelmedim. O değil, o değil. Ben şey için geldim. Hani sizin için uygunsa, müsaitseniz, sakıncası da yoksa... Ya akşam bir yemek yiyelim mi?
Şey, bilemedim şimdi.
Yani tabii siz de haklısınız. En nihayetinde tanımadığınız bir adam sizi yemeğe davet ediyor. Ama Emine Hanım, yani ben düşündüm ki başka türlü birbirimizi nasıl tanıyacağız? Ben sizi tanımayı çok istiyorum. Eğer siz de istiyorsanız
Tamam, olur.
olur mu?
Hı hı, olur.
Oğlum Maksut, düştüğün durumlara bak. Ya hadi anam, hadi ya, aç ettin bizi burada be. Hayret bir şey.
Nasıl görünüyorum?
Vallahi kimin için bu kadar süslendin çok merak ediyorum.
Daha bir şey yok, sadece yemek yiyeceğiz.
Kim bu şanslı adam?
Defneciğim çok geç kaldım, sonra anlatırım. Nasıl görünüyorum sen onu söyle.
Hayatım çok güzel olmuşsun, şahane gözüküyorsun.
Ne oldu?
Parfüm rahatsız etti.
Ay fazla mı sıktım acaba?
Yok ondan değil, evdeyken de midem bulanmıştı.
Allah Allah, bu durumda bir tek şey geliyor aklıma ama o da mümkün değil.
Biliyorum Emine, hamile kalmam imkansız.
Defneciğim çok geç kaldım. Görüşürüz. Görüşürüz. Kusura bakmayın Şahin Bey, geç kaldım.
Rica ederim, buyurun, buyurun.
Ben bir şey hissediyorum baba. Henüz emin değilim. Aslında gerçekleşmesi çok zor bir şey bu. Ama eğer hislerim doğruysa dünyanın en mutlu kadını ben olabilirim.
Sen hep derdin ya bana küçükken. Sen anne olacaksın da ben göreceğim. Belki de olurum baba. Gerçek bir anne olurum. Kendi çocuğumu kendim doğururum. Bu bir mucize olur. Ama neden olmasın baba?
İzin almanız zor olmadı inşallah.
Yok, Defne idare ediyor sağ olsun.
Öyle mi? O zaman bir teşekkür borçluyuz Defne Hanım'a. O olmasa buluşamayacaktık.
Bu arada siz neler yaptınız görüşmeyeli? İş arıyorum demiştiniz.
Hala arıyorum.
Zor değil mi?
Yani zor tabii. Hani tanıdık manıdık torpil olmayınca olmuyor. Gidiyorsun iş görüşmesine, arayacağız diyorlar. Sonra ne arayan var ne soran.
Şoförlüğüm var demiştiniz değil mi?
Evet, daha önce özel şoförlük yaptım. Hayırdır?
Yok, öyle aklımda bulunsun. Hani sağdan soldan bir şey duyarsam.
Hı. Yani zaten bu aralar iş buldum buldum. Yani bulamasam döneceğim memlekete.
Bence hemen pes etmeyin. Olur inşallah bir şeyler.
İnşallah. İnşallah.
Bu gece için çok teşekkür ederim Şahin Bey.
Ya beyi bıraksak artık.
Siz nasıl isterseniz.
Siz demek de yok.
Peki öyle olsun. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok güzel bir geceydi. De tekrar görüşür müyüz?
Tamam, haberleşelim o zaman. Benim sizde... Pardon, sende telefonum vardı.
Var. Ararım ben seni. Seninle konuşmak bana iyi geliyor.
İyi geceler.
Bu neymiş arkadaş ya? Ah Elif ah. Herkes bana hasta. Bir sen beni sevemedin ya. Öyle olsun.